Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresi 138. ayetteyiz. İsrailoğullarının Hz. Musa'nın önderliğinde Mısır'dan, Firavun'un zulmünden kurtuluş süreciyle ilgili ayetler okuduk. Şimdi kurtuluşları ve kurtuluşun arkasından Hz. Musa ile beraber yaşadıklarından örnekler verilecek. Önceki derslerde şöyle bir anlatım yapmıştık, hatırlarsınız, hatırlatayım. İsrailoğulları, onların verdiği tarihi kaynaklardan hareketle söyleyelim. Mısır'da yaklaşık 400 yıl yaşamışlar. Yani Hz. Yusuf'la Hz. Musa arasındaki dönem yaklaşık bir 400 yıllık bir dönem. Bunun çok büyük bir kısmını Hz. Yusuf'tan sonra o Hiksoslar dediğimiz çoban krallar diye isimlendirilen kraliyet hanedanı iktidardan devrilmesinden sonra Firavunlar döneminde, yani bu demek ki en az bir 300 yıllık süreyi kapsar. Yüzlerce yıl boyunca köleleştirilmiş bir toplum, sömürülen bir toplum, ayak işlerinde kullanılan bir toplum, zulmedilen, pek çok acılar yaşatılan bir toplum. Kendileri kurtulamıyorlar, dışarı gidemiyorlar ama Firavun'un yerli halkının, yani Mısır'ın yerli halkının dininden değiller. Allah Teala Hz. Musa'yı görevlendirdi. Hz. Musa'nın görevi bir, Firavun ve hanedanına, Firavun ve ailesine, yani hanedanı o yüzden özellikle tercih ettim. Doğrudan bir eş, çocuklardan oluşan bir aile değil. Firavun hanedanına, Firavun ve ileri gelenlerine, Firavun ve kavmine tevhidi tebliğ etmek ama hemen yanı sıra hemen istediği ikinci talebi İsrailoğullarının Hz. Musa'nın önderliğinde Mısır'dan çıkmasına izin verilmesiydi. Şimdi bu sorun üzerinde durmuştuk daha önce. Musa Aleyhisselam önderliğinde İsrailoğulları Mısır'dan neden çıkartılmak isteniyorlar? Allah Teala'nın bir muradı var. Bu muradının hikmetini, derinliklerini böyle keşfedebildiğimiz kadar keşfetmeye çalışıyoruz ama gördüğümüz şey şu: Allah Teala kitabını, peygamberliğini, mesajını bir topluluk üzerinden dünyaya taşıyacak. Bu her zaman böyle olmuştur. Yani Allah Teala aynı anda bütün kavimlere, aynı anda dünyanın her yerindeki bütün kavimlere birer peygamber göndererek her yerde aynı anda tevhid tebliği faaliyeti başlatmıyor.
Bir yerden hareketle dünyaya yayılıyor. Bununla ilgili aslında çok şey konuşulabilir. Bu önemli bir konudur. Mesela Muhammed Aleyhisselam son peygamber gönderildiğinde de kıyamete kadar, yani artık bundan sonra peygamber gelmeyecek ya, insanlık tarihinin sonuna kadar devam edecek olan bir mesajın, bir uyarının bir topluluktan başlatıldığını ve peyderpey yavaş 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 dünyaya yayılmasının hedeflendiğini görüyoruz. Buradaki ilahi maksatları düşünüp bunlar üzerinde konuşulabilir. Önemli bir konudur. Ama bu geniş bir konu araştırması olacağı için bir tefsir dersi kapsamında bunun hepsine girmeyeceğim. İsrailoğulları kitabı taşımakla görevlendirilen topluluk. Bu ifadeyi ben nereden alıyorum? Cuma suresinden alıyorum. Cuma suresinde Allah Teala onlardan bahsederken kendilerine kitap yüklenilen topluluk diye bahsediyor. Allah onları kitabı taşımakla görevlendiriyor. İşte bu topluluğun kitabı taşıyabilmesi için önce ıslah olması gerekiyor. Islah olabilmesi için de önce kölelikten kurtulması gerekiyor. Şimdi burada bir sonraki bölümde hemen bir iki ayet içerisinde bu konuyu tekrar işleyeceğiz ve genişçe işleyeceğiz inşallah. Ve işte bu yüzden İsrailoğulları kurtulacaklar, kurtarılmaları gerekiyor. Bu süreci okuduk. 138. ayette o kurtuluş olayını görüyoruz. Çok geniş anlatmıyor. Mesela Taha suresinde daha ayrıntılı okuyacağız inşallah burayı. Ve cavezna bi beni İsrail'el bahra. Ve biz İsrailoğullarını denizden geçirdik. Denizi yardı. Olayın detayına falan girmiyor Allah Teala. Başka bir şey anlatacak yani. O yüzden detay başka surede. İsrailoğullarını denizden geçirdik. Kurtuldular Firavundan. Artık özgürler. Ama lütfen bir daha hatırlayalım. Daha yeni henüz kurtuldular. Bakın yeni çıktılar. Bunlar köle bir toplumdan geliyorlar. Yüzlerce yıl boyunca başka inançtan olan bir toplumun egemenliğinde yaşamışlar. Yani kendi inançlarında ciddi tahrifat olmuş, kişiliklerinde sorunlar ortaya çıkmış, algı düzeylerinde çok ciddi bozulmalar olmuş, başkalarının inançlarına karşı hayranlık, taklit duyguları gelişmiş gibi birçok sorun var ya. Denizden çıktılar ve Hz. Musa ile beraber Allah'ın onları yönlendirdiği bir hedefe doğru gidecekler. Artık Sina Yarımadası'ndalar. Yollarına devam ederlerken فَاَتَوْ عَلَى kavmin, bir kavme uğradılar. Bir kavmin topraklarından geçiyorlardı. Bu kavmin bir özelliği öne çıktı. يَعْكُفُونَ عَلَى أَصْنَامٍ لَهُمْ. Bu kavim kendilerine ait putlarına, esnam çoğul, yani bir tane puta tapmıyorlar. Bunu anlatırken tefsirler Genellikle işte bir buzağıya ya da bir boğaya ya da bir inek kültüne tapan bir toplumdan söz etmişler. Doğrudur ama eksiktir. Çünkü ayette hep çoğul geçiyor. Bir sonraki ayette de gene çoğul geçecek. Yani birçok tanrıları var, birçok putlar yapmışlar ve yakufun kelimesi çok önemli. Biz yakufun kelimesini kendi kültürümüzde itikaf kelimesinde kullanıyoruz biliyorsunuz. İtikaf ne? İtikaf bir mescitte 10 gün kapanıp sadece ibadetle meşgul olmak demektir. Bu hayatımızın tamamını itikafa dönüştürmemiz bizden beklenmiyor. Resulullah Efendimiz de zaten Ramazan aylarında ve 10 gün yapıyordu. Bu o kadarla kalmalı. Peygamber Aleyhisselam Ramazan'ın hepsine bunu yaymıyordu. Hayatın tamamına yaymıyor. Hayat normal rutininde, normal akışında devam edecek ve ara sıra böyle bir yoğunluk dönemleri yaşanacak mesajını alıyoruz biz itikaftan. Buradaki adamlar yakufun ala esnamın lehum, putlarına sürekli yoğun bir şekilde ibadet ediyorlar. Bunu gözlemlemişler. Muhtemelen, bu kısmına muhtemelen diyorum. Bu konu hakkında Kur'an'da ya da hadislerde bilgi yok. Daha önce de söyledim, İsrailiyat kaynaklarından gelen bilgilere itibar etmemekten yanayım. Ama anladığımız kadarıyla muhtemelen kendi putları için görkemli tapınaklar yapmış olabilirler. Bu görkemli tapınaklarda özel kıyafetler sahibi birçok, hadi biz de bu kelimeyi kullanalım, rahipler, rahibeler, din adamları, yani bu tip adamlar, biz bu rahip, rahibe kelimesini artık genel anlamda kullanıyoruz işte, yani mesela Budist rahipler falan diyoruz. Halbuki onlarınki rahip değil, başka bir şey. Din adamları vardır muhtemelen, özel kıyafetler giymiştir ve sürekli ibadet ortamları oluşturuluyordur. Nasıl yapıyorlarsa. Mesela sürekli kendi dinlerine uygun zikir ortamları, toplu zikir ortamları oluşturmuş olabilirler. Toplu efendim ilahi söyleme ortamları oluşturmuş olabilirler ama görkemli, etkileyici, yoğun bir ibadet yapıyorlar putlarına. Bu detayları önemli olduğu için genişlettim. Bunu görünce etkilenmişler. Etkileyici değil midir? Dünyanın hangi dinine giderseniz gidin, o dinde gösterişli bir takım uygulamalar vardır. Bu gösterişli uygulamalar dışarıdan bakan insanlar için aslında etkileyicidir. Yani mesela gidiyorsunuz bir Budist tapınağına, o Budist tapınağının kendisi zaten çok etkileyici. Adamlar dağların tepelerine ya da şelalelerin üzerine çok çarpıcı şeyler yapmışlar. Tapınaklar yapmışlar. Hindular için öyle dev, dehşet gösteriş şeyler yapmışlar. Orada özel kıyafetler, aynı tip kıyafetler giyen veya dinsel konumunu belli eden farklı düzeylerde kıyafetler giyen, sonra özel araç ve gereçlerden oluşturulan bir dini ritüel oluşturmuşlar. Kutlamalar yapıyorlar, toplu ibadetler yapıyor. İnsan etkileniyor ister istemez. Bizim de mesela haccımız böyledir.
Müslüman olmasa bile bir kişi böyle orada yakından görse elbette etkilenir. Mesela bizim de cemaatle namazımız çok etkileyicidir. Cuma namazları ve bayram namazları bu yüzden çok daha etkileyici bir görüntüye sahiptir. İnanmayanlar bile o ruhani ortamdan etkilenirler. Bir adamın başka bir dindeki insanın, başka bir dindeki topluluğun o gösterişli ibadetinden etkilenmemesi için neye ihtiyaç vardır? İki şeye ihtiyacı vardır. Bir, kendi diniyle ilgili çok açık bir zihin netliği olması gerekiyor. Yani hemen kafasının karışmaması, kalbinin bulanmaması için kendi diniyle ilgili netliği olması lazım. Veya demeyeyim, buna ek olarak karşıdakinin dininin o tüm o gösterişli şeylerinin içeriği hakkında net bir bakış açısı olması lazım. Şimdi bu ikisini de göreceğiz inşallah. İsrailoğulları bunu görünce galu dediler ki ya Musa, ey Musa, ic'al lena ilahen, bize de bir ilah yap. Bunu kime söylüyorlar? Bunu peygambere söylüyorlar. Bize de bir ilah yap. Kema lehum alihetun. Biraz önce bahsettim. Hep çoğul geçiyor diye. Esnam çoğul, alihe çoğul. Onların nasıl ilahları varsa sen de bize bir ilah yap. Görünür bir ilah tutkusu vardır insanlarda. İslam dininin en önemli özelliği arkadaşlar tevhid inancıdır. Tevhid inancı da herhangi bir somut şeyle sembolize edilmez. Mesela şu soruyu kendinize sorabilirsiniz. İslam dininin sembolü nedir? Bunu sorduğum zamanlarda mesela öğrencilerden gelen açıklama hep şöyle oluyor. Hilal mesela akıllarına geliyor. Hilal Müslüman Türk toplumunu daha çok ifade eder. Hilal sembolünü hiç kullanmayan birçok Müslüman topluluk var tarihte ve günümüzde. Hilal ve haçın kavgası mesela daha çok Müslüman Türklerle Batılı Hristiyanların kavgasını ifade eder. Müslümanların sembolü nedir ya? İslam'ı herhangi bir şekilde veya herhangi bir binada ya da herhangi bir ne diyeyim bir kıyafette sembolize edemezsiniz yani. İslam soyut bir bakış açısı gerektirir. Allah hakkında mesela şöyle bir şeyimiz var ya, Peygamber Efendimiz diyor ki Allah'ın zatı hakkında düşünmeyin. Allah'ın eserleri üzerinde düşünün. Allah'ın zatı hakkında düşündüğünüz zaman aklınıza gelen şeylerin hepsi yanlıştır. Çünkü Allah Teala leyse kemislihi şeyun, onun benzeri hiçbir şey yoktur. Bize temel mantık budur yani. Sadece Allah'a kulluk edin ve Allah hiçbir şey temsil edilmez ama insanlarda ilginç bir şekilde somut bir tanrı arayışı var.
Mesela Hristiyanlığın tarihine bu açıdan ibret dolu bir gözle bakabilirsiniz. Mesela Hristiyanlık bir İslam inancı olarak başlayıp sonra Roma dini haline geldiğinde gördük ki kiliselerinde birçok ikonalar, heykeller, portrelerle temsil edilmeye başlandı. İlla gözle görünecek bir şeye dönüşüyorlar. Onlar da bundan etkilendiler ve dediler ki bize bir tanrı yap onların ilahlarının olduğu gibi. Şimdi bu normal aslında. Bakın doğru değil ama normal. Çünkü henüz daha yeni geçiş yaptılar Mısır'dan. Benzer bir olay Resulullah Efendimiz Huneyn Savaşı'na giderken yaşanıyor. Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethetti. 10.000 kişilik bir ordu var. Hemen bir hafta sonra bir haber geldi. Hevazin kabilesinin Müslümanlara karşı ordu topladığı hakkında. Peygamber Efendimiz her zamanki adeti üzere düşman gelmeden düşmanı kendi toprağında basmayı bir uygulama olarak Peygamber Aleyhisselam genellikle yapıyor. Hemen Peygamber Aleyhisselam o 10.000 kişiyi aldı ve o bir hafta içerisinde fethin sonucu olarak İslam'a giren 2.000 kişi daha orduya eklendi. 12.000 kişilik orduyla Huneyn'e doğru yola çıktı. Hevazin kabilesiyle savaşmak üzere. Dikkat edin, bu 2000 kişi ne zaman Müslüman oldular? O son bir hafta içerisinde Müslüman oldular. Yani henüz İslam'da hiçbir geçmişleri yok. Resmi olarak İslam'a girdiler. Kalplerinde ve zihinlerinde olan, kalplerinde ve kafalarında olan şey geçmişin inancı devam ediyor. Sadece dilde bir şeyi kabul ettiler ve Müslüman oldular. Bu 2000 kişinin içerisinden şöyle bir talep geliyor. Yolda giderlerken görkemli bir ağaç görüyorlar. O görkemli bir ağacı görünce hemen geçmiş hatıralar devreye giriyor. Çünkü cahiliye döneminde onların kutsal ağaç kabul ettikleri bazı ağaçlar var. Peygamber Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulullah, cahiliye dönemindeki yani bu müşriklerin olduğu gibi adına zat-ı envat diyorlar. Bize de bir zat-ı envat ağacı belirle. Mesela şu ağaç zat-ı envat ağacı olsun. Ne olacak? Onun altında kılıç kuşanalım. Ona gidelim, dileklerimizi bağlayalım. Yani kutsal ağacımız olsun. Bunu peygamberden istiyorlar. Resulullah Aleyhisselam diyor ki ya yani ne dediğinizin farkında mısınız? Yani ben böyle bir çeviri yapayım. Siz ne dediğinizin farkında mısınız ya? Sonra da Peygamber Aleyhisselam diyor ki Allah Musa'ya rahmet etsin diyor. Musa'dan bundan daha büyüğünü istemişlerdi diyor. Peygamber Aleyhisselam kendi dönemindeki Müslümanların Müslümana yakışmayan istekleri veya davranışları durumunda hemen Hz. Musa'yı hatırlıyor. Hz. Musa'nın İsrailoğulları yaşadıkları tecrübeler üzerinden kendisini sakinleştiriyor ve yol haritasını yeniden oluşturuyor. Yani arkadaşlar bir kişinin de bir toplumun da bir dinin içerisinde şekillenmesi, onu içselleştirmesi zaman ister.
Öyle devrimsel bir değişim olmaz. Bir adam başka bir yaşam biçimindeydi, İslam dışı bir yaşam biçimindeydi, İslam dışı bir inanca sahipti, bir düşünceye sahipti. Bugün bir şey oldu, İslam'a girdi, Müslüman oldu ve ertesi gün pırıl pırıl bir Müslüman. Böyle bir dünya yok. Bir topluluk İslam'a girdi ve ertesi gün İslam öncesi bütün inanışlarını ve uygulamalarını ve hurafelerini terk etti. Öyle bir dünya yok. Bunu bileceğiz. Bunu bütün kişi ve toplumlarla uğraşan, ıslah edici olanlar, ıslah etmek için uğraşanların hepsi bunu kafalarına yerleştirmeliler. İnsanın ve toplumun değişimi uzun süren bir iştir. Ve ama bu bireysel ve toplumsal ıslahın yapılabilmesi için önce o bireyin veya o toplumun onu kirleten fesat ortamından olabildiği kadar uzaklaştırılması, çıkarılması gereklidir. Pislik devam ederken tedavi biraz zor olur. Olmaz demiyorum ama çok zor olur. Ya görmüyor musunuz? Mesela diyelim ki sağlıkla ilgili görevliler, bir yeriniz yaralandı. Orayı diyelim ki pansuman edecekler. Hemen orayı yaranın etrafını önce bir temizliyorlar. Çamur içindeyse bile orayı bir yıkıyorlar ya da pislik varsa temizliyorlar. Sonra oraya pansuman etmeye çalışıyor, orayı tedavi etmeye çalışıyorlar. Siz pisliğin içerisindeki bir yarayı temizlemeden oraya bir şeyler yaparsanız orada enfeksiyon kapma ihtimali çok yüksek hale geliyor. Temizlik tedavinin en önemli parçalarından bir tanesini oluşturuyor. Bu din eğitiminde de geçerlidir. Bu karakter eğitiminde de geçerlidir. Bu ahlak eğitiminde de geçerlidir. Eğer kişinin veya toplumun ahlakına doğrudan kötü etkiler varsa, inancına doğrudan kötü etkiler varsa, düşüncesine doğrudan kötü etkiler varsa, kötü etkileri en azından azaltmadan ıslah işi zor olur. O yüzden Mısır'dan çıkartıldılar ama bir süreç gerekiyor. Bu süreç içerisinde böyle sorunlar yaşanıyor. İnnekum kavmun teçhelun kale, Hz. Musa dedi ki innekum kavmun teçhelun, siz cahillik yapan bir topluluksunuz dedi. Teçhelun kelimesi özellikle seçildi. Şöyle demedi bakın. İnnekum kavmun cahilune. Siz cahiller topluluğusunuz demedi. Bir fiili mahkum etti. Dedi ki bak bu fiil mahkum. Bu fiil cahilce bir hareket. Cahilden kast deyince kastettiğim şey bilgisizlik meselesi değil. İslam'ı anlamamışlığınız var. İslam'a uygun değil bu davranışınız. Neden onlara cahiller topluluğu demedi de sadece taleplerini cahillikle suçladı? Biraz bundan bir önceki dönem bölümde okumuştuk, üzerinde konuşmuştuk hatırlayın. Allah Teala onların Firavun'un zulmünden kurtuluşunun sebebini anlatırken ne diyordu? Sabretmeleri sebebiyle İsrailoğullarını Firavun'un zulmünden kurtardık diyor. Yani kurtarılmayı hak edecek bir çizgiyi tutturmuşlar. Yani onaylanacak güzel birçok davranışları, tutumları oluşmuş ki Allah'ın yardımı gelmiş. Bu sabırlarından dolayı da Firavun'dan kurtarılmışlar.
Ama bu hareket, bu hareket de cahillik. Çok güzel. Kişiyi ya da toplumu bir isimle yaftalamak yerine bir hareketi, bir düşünceyi ya da bir talebi yaftalamak, itham etmek çok daha tutarlı, çok daha kolaylaştırıcıdır. Şu hareketiniz yanlış, şu düşünceniz yanlış, şu isteğiniz yanlış demek çok daha kolay. Somut bir konu olur, tedavisi daha kolay olur. Toptan kişi ya da toplumu itham etmek yerine. İnne haulâi, şüphesiz bunlar, şu sizin etkilendiğiniz görüntüye sahip olan bu topluluk var ya, mütebberun mahum fihi, onların içinde bulundukları din, onların içinde bulundukları bu ritüeller, bu davranış yok olmaya mahkumdur. Yok olacak olan bir şey. Yani hiçbir değer taşımıyor onlar. Ve batılun mâ kânû ya'melûn. Yaptıklarının hepsi, yapmaya devam ettikleri şeyin hepsi batıl. Gösterişli olabilir ama anlamı yok, içeriği boş. Bu çok güzel. İslam dininin en güzel tarafı şudur. İslam dini içeriği doğru olmakla ilgilenir. Mesele sadece gösteriş ya da böyle görüntü, size bir takım ruhani zevkler tattırması falan değildir. Kalıcı olanla ilgilenir. Dışarıdan gelen bütün etkilere rağmen hayatını sürdürebilecek olan inanç ve düşünce ve davranıştan söz eder İslam dini. Onların içinde bulundukları geçici dedi. Bütün putperest mantıklar böyledir. Bütün İslam dışı akımlar böyledir. İçeriği boş yani. Sizi etkileyen şey sadece dış görüntüsü. Kale dedi ki Musa Aleyhisselam, "E gayrallahi ebgîkum ilahen ve huve faddalakum alel alemin." Yani Allah sizi bütün döneminizdeki insanlara karşı seçkinleştirmişken, sizi üstünleştirmişken ben size Allah'tan başka bir ilah arayayım, öyle mi? Bu bir soru değil. Bu red cevap. Bunu düşünmüyor musunuz? Allah onları üstünleştirdi. Neyle? Bir peygamber göndermekle. Allah onları üstünleştirmeye devam edecek. Kitap göndermekle. Levhalardan bahsedeceğiz biraz sonra. Allah'ın bir topluma kitap ve peygamber vermiş olması Allah'ın en büyük lütfudur. Bir topluluk ancak kitap ve peygamber sebebiyle seçkin kabul edilir bizde. Bakın bu şu çok önemli. İslam'ın mantığında bir topluluk diğer topluluklardan daha zengin olduğu için seçkin değildir. Bir topluluk diğer topluluklardan savaş kabiliyeti daha yüksek olduğu için seçkin ya da seçilmiş üstün değildir. Bir topluluk başka topluluklardan soy bakımından daha seçkin ve daha üstün değildir. Bizde üstünlük bunun üzerine kurulmaz. Doğrudan inanç üzerine kurulur. Allah'ın bir topluma peygamber göndermesi ve kitap vermesi Allah'ın en büyük lütfudur. O zaman kendi kendimize şunu da sormamız gerekiyor yani.
Müslümanlar Allah'ın kitabını taşıyan topluluk olmaya devam ettikleri halde, Müslümanlar Allah'ın peygamberinin bağlıları olmaya devam ettikleri halde, Müslüman olmayanlardan askeri olarak geri kaldıklarında, altta kaldıklarında, ekonomik olarak altta kaldıklarında, efendim, dünyevi bir takım gelişmişlikler olarak geri kaldıklarında seçkin olanın diğerleri olduğunu düşünmeleri İslam'ın mantığına ne kadar uyar? Halbuki bu Allah'ın denemesidir. Allah Teala bize şöyle bir şey vaat etmiyor ki yani. Benim dinime uyanlar dünyanın her zaman, bir de kitaba doğru uyar ve peygamberi doğru takip ederseniz her zaman dünyanın en zenginleri olacak. Dünyanın en güçleri olacak. Gittikleri her savaşı kazanacaklar. Allah'ın böyle bir vaadi yok. Uhud Savaşı'nda başta peygamber vardı. Ordu sahabeden oluşuyordu. Ve hataları, yani teknik hataları sebebiyle savaşı kaybettiler. Ve Uhud Savaşı Hazreti Peygamber döneminde Müslümanların asker olarak kaybettikleri tek savaş değil. Bir takım seriyelerde seriyeye giden Müslümanların neredeyse tamamının şehit edildiği olaylar var. Bu öbür tarafın seçkin olduğu anlamına gelmiyor ki. Asker olarak daha güçlü olabilirler. Parası daha fazla üstün olabilir ama o seçkinlik hissi var ya, üstünlük hissi. O üstünlük hissini kaybettiğinizde kendinizi toparlamanız daha zor olur. Burada bizim öğrendiğimiz şey şu. Allah seni kitap ve peygamberle seçkinleştirmişse o üstünlük hissini koruman gerekiyor. Böylece onların inançlarına bakarken her zaman kendinin üstün olduğu üzerinden bakman gerekiyor. Biz ama çok ilginç şeyler yaşadık. Arkadaşlar, Müslüman ümmeti 19. yüzyılın sonu 20. yüzyılın başlarında çok ciddi bir yenilgi alınca ümmet ilginç bir şekilde bu Müslüman ümmetin mütefekkirleri, aydınları, sözde, sözde diye altını çiziyorum. Bazıları gerçekten iyi, iyi insanlar. Bizim altta kalmamızın sebebinin dinimizle ilgili olduğunu düşünmüşler. Yani mesela Ziya Paşa'nın kendi dönemindeki bakış açısını ifade ettiği çok nefis bir cümlesi yok mu? İslam imiş devlete pabende terakki. Bunu geçmiş bölümde de tekrar söylemiştim. İslam imiş devlete pabende terakki. Evvel yok idi, iş bu rivayet yeni çıktı. Devletin ilerlemesinin önündeki engel İslam imiş. Bu söylenti yoktu, yeni çıktı diye eleştirdiği bir sözü var. İnsanların kendi dinlerinden şüphelenmeleri bir problemdir. Bir daha söylüyorum. Bir savaşı kaybettiğinizde dininizden şüpheleneceğinize kendinizden şüphelenmeniz daha doğrusudur.
Efendim, bir böyle gösterişli bir toplulukla karşılaştığınız zaman görüntü hemen aklınızı karıştırmamalı. Şimdi biz sanıyorum son yüzyılda ümmet olarak bu sorunu çok böyle yoğun bir şekilde yaşıyoruz. Allah sizi diğer topluluklar üzerine seçkinleştirmişken başka bir ilah mı arayayım dedi. Ve iz enceynakum min ali firavne. Hani hatırlayın, sizi Firavun hanedanından kurtarmıştık. Ne yapıyordu Firavun hanedanı? Yesumunekum su'al azab. Size azabın kötüsünü uyguluyorlardı. Yani birçok azap var ama size gerçekten en kötüsünü uyguluyorlardı. Neydi o en kötüsü olan? Yukattilune ebnâekum. Oğullarınızı öldürüyorlar. Ve yestahyune nisâekum, ve kadınlarınızı serbest bırakıyor. Kendi amaçları için kullanıyorlardı. Şimdi burada bir inceliğe de temas edelim. Burada kullanılan kelime yukattilune fiili bütün Kur'an-ı Kerim'de sadece 4 kez kullanılıyor bu kalıbıyla. Genellikle gelen biçimine yukatilune, gatele fiili kullanıyor veya yaktulune, öldürüyorlar kelimesi kullanılıyordu. Sadece 4 tane ayette bu var. Yukatilune. Şimdi bunun ne önemi var? Buradaki incelik şurada. İçerisinde hem öldürmek anlamı var bunun, hem de küçük düşürmek anlamı var. Yani çocuklarınızı, yani oğullarınızı öldürmekle sadece canlarını almak değil, sizin toplumunuzu küçük düşürüyorlardı. Siz maddi manevi eziyetler gördüğünüz bir topluluktan, bir zalimin idaresinden daha yeni kurtarıldınız. Bunu ne çabuk unuttunuz hatırlatması var. Ve fî zâlikum belâun min rabbikum azîm. Ve bunda Rabbinizin size verdiği çok zorlu bir deneme vardı yani. Bu çok zor bir belayla karşılaşmıştınız. Allah'ın lütfuyla onlardan kurtuldunuz. Şimdi nimeti aldıktan sonra nimete şükrünüzün böyle mi olması gerekiyordu? Bunu dediğim gibi Hz. Peygamber'in hayatında görürsünüz arkadaşlar. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğinin Medine döneminde özellikle Hudeybiye Barış Anlaşması'ndan sonra, Ateşkes Anlaşması da diyebilirsiniz. Bu anlaşmadan sonra Müslümanların sayısı hızlı bir şekilde yükseldi. Mekke fethinden sonra çok daha hızlı bir şekilde yükseldi. Akın akın insanlar İslam dinine girdiler. Ayetteki ifadesiyle fevç fevç İslam dinine girdiler ama bir sorunları var. Gelenler beraberinde eski kültürlerini de getirdiler.
Ve bundan dolayı mesela kafa karışıklıkları yaşadılar. Bu konu böyle siyerde bu olayın üzerinde düşünülmesi gereken bir konudur. Resulullah Efendimizin vefatının hemen arkasından bir ay içerisinde Müslüman olan bazı toplulukların hemen dinlerinden geriye dönmeleri, Müslüman olan bazı toplulukların başka birilerine peygamber demeleri üzerinde düşünülmesi gerekir. Biz buradan kendimize ders çıkartacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi bu. Kendi çocuklarımızı, kendi gençlerimizi, kendi insanlarımızı ıslah etmek için, yetiştirmek için uğraşırken şunu bileceğiz ki din eğitimi, bunun içinde inanç, ibadet var. Din eğitimi, ahlak eğitimi, karakter eğitimi uzun sürede gerçekleştirilebilecek bir şeydir. Çocuğunuza namaz kılmayı öğrettiğinizde namaz kılmasını hemen beklemeye başlıyorsanız meseleyi hiç anlamamışsınız demek. Kur'an okumayı öğrettiğinizde artık Kur'an okumasını bekliyorsanız meseleyi anlamamışsınız demek. Kızınıza Müslüman kızın nasıl giyinmesi gerektiğini öğrettiğiniz zaman kızınızın da bir anda tesettürü benimseyip ona sahip çıkmasını bekliyorsanız meseleyi anlamamışsınız demektir. Bu uzun süreli bir iştir. İçselleştirilmesi, benimsenmesi hem dış kötü faktörlerden korunmasına hem de içten beslenmesine bağlı bir süreçtir. Musa Aleyhisselam ve İsrailoğulları kıssasında bunun daha birçok örneğini görmeye devam edeceğiz. Üzerinde konuşacağız inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.